Evet, rö- evet, röntgen izliyoruz şu anda aslında. Bak. Karşıdakiler boşuna yatıyorsunuz. Bu zaten yatsanız da görüyor sizi. Ağacı kavral bari. Hı. Eğim al. Nişan al bak, eğim al. on altı kill. Yata yata oyun aldı ya. Bak orada. Koş bak, tam karşında bak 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 koş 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 koş. Etrafa bir bak. Hah, bak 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 gördün bak. Bak. Hah, orada, aferin sana. Bak biri gösterdi ama sen göstermeyenle ilgileniyorsun. Bak göstermeyeni aldı. Aferin. Büyük iş başardın. Yata yata alanı, alana girdin. Yata yata insanla. Hah. Onu da vur. Onu da vur. Vur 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 vur. Aferin. Yatmaya devam et. Pusucunun da röntgenlisi hiç çekilmiyor. Tüh. Ya yeter. Ondan sonra bu röntgenim yok diye ağlar banlanınca. Ben hile yapmadım diye ağlar bak şimdi. Aha. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Bu arkadaş röntgenle yata yata aldı. Ama P U B G'nin kararı bu arkadaşta röntgen yok. Küfür iyi bir şey mi? Bakın. Bak. Hop. Hop. Bu bir. Arkadaşları bak oyundan çıkmış. Tek bu, tek tek. Buna info veren de yok.
iki yüz on iki iki yüz on dört metre. Ayak sesi alıyor. Bak kafa birini gösterdi, eyvallah. Ama zaten eninde sonunda insanları gösterecek. Bu arkadaş odağını bu insanlar hiç göstermezken alıyor. Bunu da ayak sesi duydu diyelim. Gösterdi diyelim. Peki ya bu ne olacak? Şimdi gidiyoruz. Sürünerek ve röntgenle öldürerek. Hop. Gördü. P U B G nasıl gördü? İzah et. O arkadaşı nasıl gördü? Bak gördü. Göstereni değil. Onu öldürüyor. Bak şimdi. Bu arkadaşı nasıl gördüğünü bana izah edeceksin. Ateş mi etti? Bak görünen bu. Bu değil. Ateş mi etti? Ayakkabı yerine mayın mı kullanıyor? Mayınla mı geziyor? Yani sesi beş yüz metreden duyulup da ben buradayım mı diyor. Adam sadece yatıyor orada. Bakın. Hiç gösterme yok. Şu arkadaş şurada bir göründü. Buna bakmıyor. Bakın ona bakıyor. on dokuz. Evet. Bu ne? Bunu izah et. Pahçı, pa, pa, bakçı. Bakçı bunu izah et. Bakçı. Dedektifim ama hak ediyorsun. Hak ediyorsun. Otomatik nişana da ihlal yok diyenler de dedektif. Onlar nasıl ilgileniyorsa bu oyunla sen de o kadar ilgilisin. Ya beş el atıp dördünde baga, alana, hileciye ölüyorsun. Ya ortada böyle bir hile röntgen varken alana gitmek nasıl olacak? Nasıl gideceksin? Buyurun. Bu arkadaşlar röntgen yokmuş. E, röntgen olması için bu arkadaşın ne yapması lazım? iki yüz dört metre. Vatandaş yerde yatıyor. bir. Bunun önünde çim var. iki. Arada bir yükselti var. üç. Ve bu arkadaş buraya nasıl geliyor? Bak. Bak. Nasıl geliyor bu arkadaş buraya?
Bu birinciydi bakın. İp gibi görüyor. Bu da diğeri. İzleyelim. Eğer bu hile değilse bu arkadaşın bunu nasıl başardığını, sırrını bize de öğret. Biz bütün röntgen kullananlara öğretelim. Röntgen kimse kullanmasın. Eğer röntgen bu değilse ya artık röntgene ne gerek var ki? Yani şu arkadaşın röntgen kullanmasına ne gerek var eğer bu röntgen değilse? Bu üçüncü. Bir tanesini eledik. Neden? Hani yakındı, ayak sesi vardı. Ayak sesi kasabilse bu arkadaş bu kadar röntgen kullanmaz. Bu kadar yerde yatmaz. Ya oyunun sonuna kadar yerde yattı. Yerde yatarak bakın kaç kill. Neden yerde yatıyor? Sprey atamayacak. Ama röntgen var ne güzel. Yerde yatar. Spreyini rahat atar. Tek tek sıkar vurur. Bu arkadaş sprey atamadığı için böyle. Korkusundan yerde yatmıyor. Sprey atamadığı için yatıyor. Bakın. Birazdan onu da vuracak. Deminki baktığını da. Peki bunu nasıl gördü? Bakın şimdi. Bu arkadaş arkadakini röntgenle vurdu. Bu tarafa döndü. O, o kişi hiç sıkmadı. Bakın hiç sıkmadı. doksan dört metreden ayak sesi mi aldı bu arkadaş? Yani yüz metreden ayak sesi alabilen var mı? Diyelim ki aldın. Milimetrik olarak tam o ayak sesinin hangi konumdan geldiğini bu arkadaş nasıl biliyor? Milimetrik diyorum bakın. Ya bu konumların X, Y, Z koordinatı var. Tam o koordinatta olduğunu nasıl biliyor? Röntgen de öyle çalışıyor zaten. O koordinatlar üzerinden gösteriyor. Bakın şimdi. İzah et. Bak bunun önünde çimler var. Bu zaten hep yerde yatıyor. Arkası dönük öbür taraftakini vurdu. Geriye döndü, buna nişan aldı. Bunu aldı. Evet. Bunu da geçtik. Sırada bu var. Gösteriyor mu vatandaş? Hayır. Bakın bir kez olsun görünmedi. Evet. Buyurun. Evet.